Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kızlarıma mercimek köftesi yaptım. İstediler. Ama nefis olmuş, çok güzel olmuş. Tabii herkes yapıyor bu mercimek köftesini. Ama benim bugünkü mercimek köftemi ben çok beğendim. Keşke kısmet olsa da herkese verebilsem, hep bir arkadaşlarımla yiyebilsem de onlar da beğense. Ama ne yapayım, hiçbir yere çıkamıyoruz, gidemiyoruz, gelemiyoruz. Arkadaşlarıma da sunamıyorum. Yavrularımla yiyorum işte. Gerçi hepiniz biliyorsunuz da. İnce bulgur, e, kırmızı mercimek, patates, e, yeşil soğan, maydanoz, nane, karabiber, pul biber, kırmızı biber. Ben soğanımı kuru soğanla yapıyorum bu şeyimi, köftemi. dört beş tane kuru soğan incecik kesiyorum. Güzelce bolca yağda pişiriyorum. Salçasını, biberini, biberini, her şeyini onda da güzel kavurup döküyorum, yoğuruyorum. Ama bugünkü köftem çok nefis olmuş, çok beğendim. İnşallah görünümünü sizler de beğenirsiniz. Beğenirseniz sevinirim. İyi günler.